Merhaba arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yani 2 saattir 3 saattir hatta iki buçuk bir oyun oynayacağız bir saniye bir oyun oynayacağız oynayamadık
İtiraz etmem. Beş saat.
40 yılın birinde bir oyun oynayacağız oynayamıyoruz.
herkes kırk 40 yılda bir hadi başla başlayın.
Bir tane zar eksik bu arada. Öyle devam edelim.
Hay zora da
5 4 9 eder.
Ay sana da, zara da, herkese de.
1 şöyle en başta herkes. 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Uçan. Abla ilk Doruk başlıyor. Ben başlıyorum.
Sirkeci. Hayır büyükten küçüğü olsun.
Ya abla ya.
Büyükten küçüğe.
Sirkeci nerede?
E neden ben en sondayım?
Sen oynamıyorsun ki.
Bebek olduğu için.
Evet oynamıyorum doğru.
Arkadaşlar biz bulalım geliyoruz. Arkadaşlar başlattım.
Var. Oğlum vallahi şanslıyım.
Tamamdır. Şimdi bir tane ev alacaksın ama şu kadar para vereceksin.
Gördün bak. Bak şimdi
Hmm, bak bir ev, dört ev, üç ev, iki ev bayağı pahalı. Ama alırsan o parayı mesela sen buraya ev
Yeter artık. Hadi bir oyun oynayalım ama artık.
Alıyorum.
sen
Büyük yer alıyorum.
Bir oyunu.
oynamıyorsun sen bir sus.
kaç tane ev alacaksın? Hı?
Ben dört tane ev aldım.
Ben bir tane alacağım. Nereye? Buraya mı koyuyorum?
Ha, oraya koyacaksın.
İstediğin yere.
E, o zaman bir kişi geldiğinde sana bir milyon lira verecek.
Tamam. Şimdi kartımdan düşeceğiz değil mi?
Evet.
Oyuncağı kırsaydın.
Evet nasıl?
Arkadaşlar çekelim. Geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım.
İki kere altı
Altı.
Bir.
Bir, altı, yedi.
yedi.
E sen bir kere attın.
Ben de iki kere.
He.
Küçükten büyüğe gidelim.
Şans.
Şansa bakalım. Bir bir. Ben okuyorum. Şans. Önemli bir yatırım firmasına gelen müdür oldun. Transfer ücreti olarak bir, bir buçuk milyar alacak bir kişiniz.
Ver bakalım.
İstediğin kişiden bir buçuk milyar alabilirsin.
Doruk zaten oynamıyor.
Her Doruk oynuyor.
Doruk oynuyor mu?
Doruk'un kartını verin.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın. Orası ne yapıyorsun sen?
Ben takayım mı?
Bir dakika dur.
Tak. Doruk ver. Bunu geri koyuyoruz mu?
Dur abi göster.
Baba bir oyun bile oynatmadı.
Hadi hadi.
Çınar bunu geri koyuyoruz mu?
Koyacaksın tabii ki.
Baba.
En altı en altı. Arkadaşlar başladık. Çok az çekeceğim.
Evet. Şimdi Doruk oynamayacak mı?
Oynat Doruk.
Oynayacağım.
Doruk ben sana oynatayım.
Hadi. Hadi arkadaşlar. Biz oynayalım geri.
Tamam. Yok bir tanesi.
Ya dur hadi ya.
Abla.
Bir tane yedek.
3 3 3 hadi.
Aşağıdaydı o aşağıdaydı.
Abla.
1 4 4
Yedek kartını Doruk'a versene.
Ne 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 ne.
Al Doruk yedek kartıma çok para var. 64 milyar.
Tamamdır. Hadi. Şimdi buraya
Gidiyor muyuz anne? Sen videoyu çekiyor musun?
oynuyorum. Gel. Arkadaşlar biz bulup arkadaşlar kartı bulamadık. Hadi bakalım. Arkadaşlar videoyu birazdan son vermek istiyorum ama şimdi değil arkadaşlar.
Hangi kart? Hangi kart?
Hadi hadi. Neden?